Taksi lazım mı kızlar?
Hop. Abi bir dakika.
Arabamız var, bozulmuş olabilir mi?
Merhabalar,
Merhabalar. Merhabalar.
Gençlerin abisiyim de.
Merhabalar.
Taksi lazımsa yardımcı olabiliriz.
Tatlım arabamız var.
Arabamız var. Saruhan Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Evet, Allah'a emanet.
Neyse gidiyorum ben.
Ya.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Ben de iyi akşamlar diliyorum.
O kadar ayarla.
Beço'cum görüşürüz.
Biz de iyi akşamlar diliyoruz.
Görüşürüz canım benim.
İyi akşamlar.
Kapanmaz yarayım.
Beço'cum diyor ya.
Neden sadece Saru'ya?
Ya ben bugün müşterimiz ya bugün 3-4 defa onu gideceği yere götürdük. Bir de para mara da çıkmadı, destek olduk.
Abi, Dağ başına götürüyordun en son.
o yüzden.
Nereye gidiyorsun?
Ben yaklaşık 10 kere götürdüm.
Hayır işte.
Bana içmeye iyi akşamlar demedi.
Tanıştırırım, ayıp ediyorsun.
Ama o şeydendir hani ben çok böyle saygılı yaklaştığım için.
Benim rehberde kayıtlı diye.
Hani bir de Benim bir iş adamı olduğumu falan duydu.
Evet,
Saygı duymuştur.
Ben de saygılı yaklaşıyorum.
Hangi arabadayız?
Hatta bugün senin kulağını çınlattık. Seni konuştuk yani.
Ha.
Ha dedi Mia sağ olsun dedi, beni çok götürdü getirdi dedi. Benim dedim aynen dedim, Mia yapar öyle şeyler.
Ortaya
Öyle yani.
Yorumları okumaya geldim.
Ya.
Abi bir şey soracağım.
Anladım.
Efendim?
Sen beni durağın orada durdurdun. Erkek müşteriyi bana verdin. Bu kısa mesafe dedin. Uzun mesafe diye bir tane gacı abla aldın ya. O kimdi?
Ya oğlum leş gibi ter kokuyordu o, dayanamadım ya.
Ya kokladın mı?
Oğlum koklamama gerek yok.
Pardon.
Araban... Hayır oğlum.
Yok Artık.
Bir dakika dur, erkek müşteri...
Sen müşterine binen kadınları kokluyor musun?
Ya niye koklayayım ya? Erkek müşteri arabama bindiğinde arabanın içini ter sardı. Kendimden geliyor sandım hatta.
Sabahtan beri bir dünya insan taşıyorum. Balık kokuyor, o kokuyor, bu kokuyor.
Evet.
Bir şey demiyorum da sen kokuyor diye indirip kadın mı aldın?
Kadın aldım bir dedim.
Müşteri mi seçtin?
Bir şey söyleyeceğim. Müşteri seçmek değil bu.
Sanırım müşteri seçmiş.
Birazcık öyle olmuş.
Ben taksicilik yapan bir adam değilim.
Anladım. Anladım, evet.
Rahatsız oldum. Yani biliyorsun benim ne kadar temiz ve hijyenik bir adam olduğumu. Dayanamadım yani. Kadın da ter koksaydı onu da indirirdim. Aynı şey. Niye ayrımcılık yapıyorsunuz kadın erkek diye?
Evet.
Beço iyi misin oğlum?
Bir cevap alabilir miyim? Niye kadın erkek diye müşteriyi ayırıyorsunuz?
Bir dakika, nasıl oluyor da ben şurada oldum?
Bak mesela Efecan'la Beço sadece kadın alıyor.
Suç. Ya ama yani.
Biz öyle mesela.
Kusura bakmayın, işinize gelince kadınlar şöyle kadınlar böyle diyorsunuz da bizim ne günahımız var? Kadın da erkektir eşittir ya.
Aynen öyle.
Bu doğru.
Katılıyorum.
Kadın olsaydı parfüm sıkar,
Hadi dağılın.
Katılmıyorum ama
bu nasıl kokuyordu?
öyle yolculuğa devam ederdi.
Oğlum var ya katır gibiydi ya. Yani inan.
Bu mu bizim?
Gel şu şeyi değiştirelim, kıyafetin üstüne ketçap dökülmüş.
Değişme değil de abi, bir giysin bence bir şeyler.
Ya kıyafette sorun yok da taksiye böyle çıkmasın bence.
Şok mu açık ya?
Şimdi sen Ya Açık değil de şimdi
Açık değil bu arada. Gayet güzel.
ya sen ya.
normalde Taksiye biniyor yani, anladın mı? Bu biraz daha yukarı çekiliyordur oturunca.
Doğru.
Abi şöyle test yapalım. Sen bir iki kere bir sırtta.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok, Şöyle.
Dur. Mia.
Zaten Durak kurallarımıza göre mini etekle taksi sürmek yasak.
Efendim?
Düşünsenize benim mini etekle taksi sürdüğümü.
Yasak.
Evet evet.
Yasak.
Evet.
Direkt yasak.
Paramız az geliyor sonra.
Ama O zaman bir dakika, yeni bir kural daha getiriyorum.
Doğru.
Mini etekli, kilotlu, jarterli kızları taksiye almak da yasak.
Niye almayalım müşteri ya? Jartiyerli.
Potansiyel müşteri ya.
Benim de içimde don var ya.
Öyle bir şey olamaz ki.
Öyle bir şey yok.
Efendim?
Müşteri ne giyer ne eder ne bileceğiz bize ne?
şöyle, Taksi durağının kurallarını çalışanlar olarak biz belirlemiyoruz. Bizim üstümüzde bir patronumuz var, o belirliyor.
Evet.
Tabii tabii.
Mini etekle şoförlük yapmak yasak. Düşünsene benim ya da Saru abinin mini etekle şoförlük yaptığını.
Evet.
Olmaz.
Bir de
Tamam,
de
Mia abla.
şey Ben bununla taksiye çıkmadım ki.
Ha.
10 dakika şey yaptım işte. Giydim.
Ha, aman diyeyim.
Ya abla düşünsene, ormanlık alanda kısa mini eteğiyle durmuş bir başına titriyor, üşüyor ve taksi bekliyor. Ben onu alamayacak mıyım? Onu taksime alıp istediği yere kadar geçiremeyecek miyim ya?
Bize yakışır mı orada bırakmak?
Isıtamayacak mı onu?
Ayıp.
Tabii tabii. İstediği yere kadar geçirmeyecekse nasıl taksicilik bu?
Klimayı fullemeyelim mi?
Ya siz ne kadar fesatsınız ya. Arabanın kliması var, açıyorsun ısınıyor.
Sizin duraktaki sekreter bikinili fotoğraflarını her yere asmış.
Kim o ya?
Sekreter değil.
Sekreter değil, muhasebeci.
O annesi annesi.
O muhasebeci.
Ah, muhasebeci işte.
annesi onun o.
Çok fark
O Şahap'ın bacısı bacısı.
Sekreter o.
Ne o?
Sekreter.
Neyse yani daha var mı ortaya atacak başka bir konu var mı böyle göt olunda?
Yo yo, ben sadece kafam şeye takıldı. Biz burada milyon kişiyken merhabalar Saru Bey kısmı takıldı.
Bana da beçocum dedi, ona takıldın mı?
Evet, niye beçocuma takılmadın? Niye beçocuma takılmadın?
Neden Muko'cum demedi? Şahap'cım demedi?
Tam niye beçocum?
Niye bana Müko Bey dedi?
Beçocum dedi.
Müko Bey dedi.
Ha, erkek seviyor demek ki, kız sevmiyor.
Tabii. Daha önce bir alsaydı tanırdı beni.
Anlaşıldı.
Almamış demek.
Sana bindi mi?
O sizi kıskanmış, kıskanmış Mia, ondan
Bindi, kaç kere bindi
Bana binmedi.
bak. O sizi kıskandığı için, çekemediği için erkeklere şey yapmış, size laf atmamış.
Bana bindi.
Neden? Anladın mı? Yarışamaz sizle. Ondan.
Ya evet, bir de şimdi kadın milleti bu, kendinden güzeli kıskanıyor, ondan sana şey demedim Mia abla.
Doğru, doğru, aynen.
Yenge.
Ki şu şehirdeki en güzel 3 kadın da bizim ekibimizde olduğuna göre zaten sıkıntı yok.
Evet.
Aynen yani siz neyi kovalıyorsunuz?
Değil mi? Değil mi beyler?
Aynen öyle.
Evet aynen öyle.
90 artı 2 maç bitmiştir.
Haydi görüşürüz.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a emanet.
Haydi
Uzatmalarda aldık bence.
Bence de bu maç birazcık.
Ben kimle geldim?
Biz neredeydik ya?
İsterseniz 3 kız bir toplanıp bu durumu değerlendirin yani. Bizim gibi pırlanta gibi erkekleri nereden bulacaksınız bilmiyorum ya.
Bence de.
Doğru söylüyorsun Saruhan Bey.
Biz şimdi amcamla yengem o zaman bir taksiye, biz de şuna mı biniyoruz?
Vereyim mi şunun anahtarını?
Yok, bizim iki öndeki.
Gel al.
Ben sana veririm.
Efe. Gel oğlum.
Atla.
Onlar bir giyinsinler.
Aa doğru. Görüşürüz amca.
Ben şurada bir şeye uğrayayım da. Mia altına giymeyi unutmuş.
Sen mi kullansaydın oğlum?
Çok mu açık?
Ya açık ne demek, çok mu açık ya?
Ne bileyim ben, sen seversin sandım, ondan almıştım.
Ya ben severim zaten. Başkaları sevmesin, ne gerek var? Hani bir de bak hep söylerim. Konunun seninle bir alakası yok. Ben başkalarına güvenmiyorum.
Doğru söyledin.